Merhaba değerli takipçiler. Şimdi sizlerle yılbaşı için cam konserve şişesinden mumluk çalışacağız. Çam ağacı motifi ile de süsleyeceğiz. Sihirli halka yaptım. üç zincirle yükseldim ve toplam on altı tane ikili trabzan doldurdum. Ve ilk çekmiş olduğum üç tane zincirin başına da yarım sık iğne ile bağlıyorum. Üçüncü sıramızda toplam otuz iki olan trabzan sayımızı kırk sekize çıkarıyoruz. Bu sırada bir tek, bir çift, bir tek, bir çift batarak toplam kırk sekiz ilmeğe çıkarıyoruz. Toplam üç sıra mumluğumuzun altı için bizim için yeterli. Şimdi şu kısımlarını yapacağız. Şimdi şu kısmına yükselmek için toplam altı zincir çekiyoruz. Zincirin hemen dibini de sayarak bir, iki, üç atlayıp dördüncüden ikili trabzan yapıyoruz. İki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve toplam bir, iki, üç boşluk atlayarak dördüncüden iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu sırada üç zincirle yükseldik. Buradaki bulunan deliklerin içerisinden başlıyoruz. Zincirimi bir kabul ettim. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu deliğin içerisine atlarken hiç zincir çekmeden atlıyoruz. Tekrar yine iki tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bütün ikili trabzan gruplarımızı yaptık. Şu başta çekmiş olduğumuz üç tane zincirin tepesine bağlıyoruz. Yarım sık iğne ile kaydırma yapıyoruz. Şimdi kaydırma yaparak yanındaki trabzandan da kaydırma yaparak şu orta boşluğumuza geliyoruz. Kaydırma yaparak.
Boşluğun içinden de bir kere kaydırma yapıyoruz ve tekrar bu boşluğumuzun içine ve diğer tüm oluşturduğumuz iki zincir çektiğimiz boşlukların içine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bunu şişemizin, kavanozumuzun boyutuna göre kaç sıra istersek o kadar yapıyoruz. Benim şişem yarım kiloluk bir şişe kavanoz. Yani e, bunu küçük kavanozdan daha fazla yapacağım. Ve en sonunda kavanozuma giydirdikten sonra sık iğne geçeceğim ve bitireceğim. Evet, vazomuzu on bir sıra ördük. Küçük olan vazomuzu sekiz sıra örmüştük. O yeterli olmuştu. sekiz sıra ördükten sonra kavanozumuza giydirdim. Şimdi şurada şu kalan açıklık kısmında sık iğne yapacağım. İsterseniz yapmayabilirsiniz. İsterseniz bunu bir sıra daha örüp bitirebilirsiniz. Çam ağacı motifimizin yapılışına geçelim. Ben şimdi kahverengi rengimle çam ağacına başlıyorum. Sihirli halkanın içerisine bir, iki, üç, üç zincir çektik. Başını alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. dört tane yapacağım. Zincirimle birlikte iki tane oldu. Başını alıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. İki zincir çektim. Tekrar dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. dört tane. iki, üç, dört. Şimdi şu kısa kalan ipimizi çekiyoruz. Çekebildiğimiz yere kadar çekiyoruz. Evet. üç tane dörtlü ikili trabzan gruplarım oldu. Şimdi iki tane zincirimi çekiyorum. Şu başta çekmiş olduğum üç zincirin üstüne yarım sık iğne ile bağlıyorum.
Şimdi ilmek kaydırmayla bu boşluğun içine geçelim. üç zincirle yükselelim. Şimdi boşluğun içerisine üç zincirle yükseldikten sonra başını dolayıp dört adet ikili trabzan yapalım. üç tane zincir çekiyoruz ve tekrar başını dolayıp boşluğun, aynı boşluğun içerisine dört tane ikili trabzan yapalım. Şimdi burada bulunan diğer iki boşluğa da aynı işlemi yapacağız. Ve bu boşluktan bu boşluğa geçerken arada hiç zincir çekmiyoruz. Direkt başını dolayıp buradan başlıyoruz. dört tane ikili trabzan yapıp üç zincir çekip tekrar dört tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, birleştirdikten sonra üç tane zincir çekiyoruz ve direkt başını dolayıp buradaki boşluğun içine ikili trabzan yapıyoruz. beş adet ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğun içerisine beş adet ikili trabzan yapıyoruz. Ve başını doluyoruz. Şurada kendiliğinden oluşan deliğe dört adet ikili trabzan yapıyoruz. dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra tekrar başını doluyoruz. Buradaki deliğimizin içerisine altı tane ikili trabzan yapıyoruz. altı tane yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum ve birinci zincirin içerisine arkadan şu şekilde batıyorum. İlmeğimi aldım ve bunu kaydırdım. Ve bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine altı adet ikili trabzanımı yapıyorum.
Şimdi şu gördüğümüz kendiliğinden oluşan boşluk ve bir tane de büyük bir boşluk kaldı. Aynı burada yapmış olduğumuz gibi arada hiç zincir çekmeden dört tane ikili trabzan yapacağız. Buraya da beş ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa beş ikili trabzan yapıyoruz. Sıramı bitirdim. Fakat bağlamadan önce şurada oluşan bir boşluk var. Hemen tığımın başını doluyorum. Oradaki boşluğun içerisine batarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. Ve şu başlangıçta çekmiş olduğum üç adet zincirin üçüncüsünün içerisine batıyorum. Kaydırmayla bağlıyorum. Şimdi çam ağacımızın şu gövde kısmı, aşağı kısmını yapacağız. Bunun için bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum ve hemen yanından sık iğne yapmaya başlıyorum. Bunu dilerseniz üç sıra, dilerseniz beş sıra, istediğiniz kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Mumluklarımızın süslemesinde biz kısa tuttuk. Fakat siz bunu çanta süslemeleri, duvar süslemeleri, her türlü şeylerde kullanabilirsiniz. Evet değerli takipçiler, çam ağacımız da bitti. Şimdi örmüş olduğumuz mumluğumuza ben bunu böyle dikeceğim. İkili güzel bir kombin oluşturulacağını düşünüyorum. Sağlıkla kalın.